Yıl iki bin yirmi yılıydı. Korona vardı. Depremler vardı. Felaketler. <coughs> Ölüyorum sanırım. Mendil, maske falan takıyorduk artık. Ya sene olmuş iki bin yirmi bir. Ya geçen sene gibi hatırlıyorum. Ya var ya, depremde bir keresinde çok kötü olmuştu. Elazığ'daydık o zaman da tabii. Ölüyorum sanırım. Korona mı kaptım acaba? Hayır, korona kapsam öksürürdüm, hapşırırdım. Dilim dökülürdü, renk körlüğü olurdu. Belki de yatalak olurdum. Sakallarım giderdi, saçlarım ağrırdı. Artık hareket edememeye başlardım. Hayır, ben korona olmuş olamam. Hayır. Hayır.
Ya dedeciğim amma abarttın ya. Bir hastalık işte ya. Ne olacak sanki? <laughs> Allah Allah.
Hiç de öyle değil evlat. Sen bu işleri bilmezsin.
Ya gözünü seveyim dedeciğim, nasıl bilmeyeyim ya. <laughs> Ya biz doksan dokuz depreminden kurtulmuş adamız, sen ne diyorsun ya? <laughs> Şşt dedeciğim, arkana baksana, iyi olacak.
Ne oldu lan? Anam bul.
Ho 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 ho. Dedemi öldürdün seni cani. Dırrah dırrah dırrah. Oo, neden ben?
Dead.